Çiçek Dağı'na bağlı e, Safalı Köyü'ndeyiz. Safalı Köyü'ne e, gelince hemen Çanakkale'de mücadele eden Mehmet Çavuş dedemizin mezar başındayız şu an. Mezar başına geldik. Tabii Mehmet amcamız bin sekiz yüz doksan bir yılında doğmuştur. Bu köyde doğduktan sonra tabii Osmanlı Devleti'nin bir savaş e, e, dönemi başlıyor. İşte Trablusgarp, Trablusgarp'tan sonra işte Balkan Savaşı, Balkan Savaşı'ndan sonra Birinci Dünya Savaşı başlıyor. Ve bunlar Attila İlhan'ın dediği gibi barut öksüren insanlardı. Ömürleri savaş meydanlarında geçmiş ve birçok cephede kahramanca mücadele etmiş ve adlarını e, bizim tarihimize şanlı bir şekilde yazmış kahramanımızdır. Mehmet Çavuş dedemiz inşallah şimdi bizi duyuyordur. Tabii Trablusgarp ve Balkan Harbi'nden sonra Çanakkale'ye katılıyor Onur Bey. Çanakkale'de on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Deniz Savaşı bittikten sonra yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte kara çıkartması başlayacak. beş yüz bin asker getiriyor İngiliz ve Fransızlar. Yenilmez armada Çanakkale Yarımadası'nı sarıyor. İşte Mehmet Çavuşlar, Seyit Onbaşılar, Niğdeli Aliler ve Necip amcalar gibi binlerce dedemiz Mehmetçik tam bir dağ gibi onların karşısında bu vatan topraklarına kafirlerin ve emperyalistlerin ayaklarının, botlarının basmaması için mücadele ediyor. Mehmet Çavuş dedemiz de yirmi beş Nisan'dan sonraki bir hareket sırasında bölük komutanının şehit olmasıyla beraber bölüğün komutasını kendisine alıyor. O, o bölüğe cesaret veriyor. Bu cesaretle beraber oradaki alay, yani Anzak alayı püskürtülüyor ve akabinde de bu püskürtme neticesinde de bu kahramanlıktan dolayı da o tepeye Cesaret Tepe ismi veriliyor ve o siperlere de Mehmet Çavuş siperleri ismi veriliyor. Çanakkale'ye gittiğinizde Mehmet Çavuş anıtını, abidesini görürsünüz. Biz de buradan Mehmet amcaya dualar okuyoruz. Her Çanakkale anma törenlerinde ve farklı günlerde de dedemizin mezar başına bu çocuklarımızın bizlerin de gelmesi gerekiyor. Ne düşünüyorsun Onur Bey?
Allah razı olsun hocam. Bugünkü etkinlikte özellikle emeğinize sağlık. E, ağzınıza dilinize sağlık. Zaten çok güzel de özetlediniz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İkdam Gazetesi'nin bir röportajında Mehmet amcayla yapılan röportajda şunu bahsediyor. Biz diyor o kadar sus kaldık ki diyor o e, korku deresinde atılan büyük bir top mermisiyle beraber e, yarık oluştu. O yarıkta da Allah tarafından bize su ikram edildi. Ve oradaki bölük o su İçerek susuzluğunu giderdi diyor. Tabii Çanakkale'nin her bir metrekaresinde yüzlerce askerimizin kanı akmıştır. Bir parçasını bırakmıştır o topraklara ve parçasını bırak, bırakıp dönenler ve dönemeyenler olmuştur. Dönenlerden bir tanesi de Kırşehirli Cesarettepe kahramanı Mehmet Çavuş'tur. Mehmet Çavuş'un Cesarettepe'de yazmış olduğu bu destanı o zamanki gazeteler basıyor. Hatta Çavuş rütbesinde iken e, bu gösterdiği e, yüksek e, montanlı cesaretten dolayı da kendisine mülazım rütbesi veriliyor ve bu şekilde tekrar doğduğu topraklara dönüyor ve bin dokuz yüz yetmiş ikide de vefat ediyor Mehmet amcamız. E, bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı.
Çok
Ey şehit oğlu şehit isteme benden makber, sana avuşunu açmış duruyor peygamber şeklinde Mehmet Akif'in en son e, özetlemiş olduğu Çanakkale Harbi'nin o canhıraş e, sahnelerini Çanakkale Şehitleri şiirinde biz okumaktayız. İşte şehadet arzulayan bu vatan topraklarına e, biliyorsunuz bir gelincik çiçeği vardır. Gelincik çiçeği Çanakkale'de çok e, gelincik çiçeği çok çıkar. Kırmızıdır. Vatan topraklarına sarılır. İncedir, naziktir ama kopmaz. İşte biz de Mehmetçiği o çiçeklere benzetiyoruz. Gelincik çiçeğine benzetiyoruz. Vatan topraklarına sarılmıştır ama bırakmamıştır. Ve buradan Mehmet Çavuş'un mezarından e, selamlar iletiyoruz. Allah mekanını cennet etsin. Yattığı topraklar nur olsun.
Amin.
Allah ondan razı olsun.
Fatiha.
El Fatiha.